Demiri sana, davası uğruna, hayali yan kara bu adam. Günaydın arkadaşlar. Önce gününüzü kutluyorum. Buyurun. Ondan geçimini sağlayan Aksaray'da olmakta arkadaşlarımla birlikte Memleket Partisi adına memnuniyetlerimizi belirtiyoruz. Ne yazık ki Türkiye'de tarım ve hayvancılık çok zor durumda. Bir anlamda AK Parti'nin kalesi olan Aksaray'da belediyeyi, milletvekillerine her şeyi vermelerine rağmen hala su probleminin çözülmemiş olması bir büyük ayıptır. Bütün yolların kesişim noktasında olan Aksaray'da hala demir yolu ve havaalanı probleminin çözülmemiş olması gerçekten buradaki seçilmişlerin bir büyük ayıbıdır. Biz son yıllarda sanayisi de olan Aksaray'a özellikle OSB'lerin içerisinde nitelikli eleman, kalifiye eleman sorununu çözmek için Memleket Partisi olarak ilk şeyimizi söylüyoruz, ilk sözümüzü veriyoruz. Oralarda yetenek merkezleri kuracağız ve sanayimizin ihtiyaç duyduğu kalifiye elemanları buralarda yetiştireceğiz. Değerli arkadaşlarım, yalanlar üçe ayrılıyordu biliyorsunuz. Yalan, kuyruklu yalan ve TÜİK istatistiki. Şimdi kuyruklu yalandan sonra bir de köpüklü yalan çıktı. Bu köpüklü yalan da yeni çıktı. Dövizin üzerindeki köpüğü kaldırmış, enflasyonun üzerindeki köpüğü de kaldıracakmış. Nasıl kaldırdıysa 14 lira yine dolar. 2018'de Erdoğan beraber yarıştığımız seçimden sonra Cumhurbaşkanı seçildiğinden bu yana ekmek %156 arttı. Elektrik %400 arttı. Ayçiçek yağı %231 arttı. Yani verin yetkiyi görün etkiyi diyordu. Verdik yetkiyi, gördük belamızı. Yılbaşı gecesi elektriğe %127 zam yapıldı. Benzine, mazota zam yapıldı. Bunları kim yaptı bu zammı? Kim yaptı? Bilen yok. Zamları açıklayan yok. Asgari ücreti açıklayanı biliyoruz. Erdoğan açıkladı. Memura zammı açıklayanı biliyoruz. Erdoğan açıkladı. Peki benzine, doğalgaza, elektriğe, yılbaşı gecesi iğneden ipliğe her şeyi kim yaptı? Ortada sorumlusu yok. Sanki eniştesi yaptı bu zamları.
Hatay'da şehit olur, şehit haberini vali açıklar. Hani başkomutandın? Sen niye açıklamıyorsun? Hani ekonomistin? Gece yarısı %127 elektriğe zam, %25 zam yaptığında sen ekonomist sen değil misin? Sorumlu sen değil misin? Niye ortalığa çıkmıyorsun? Değerli arkadaşlarım, asgari ücrete yapılan zam da çalışanın cebine girmeden o gece bitti. Daha yürürlüğe girmeden, cebine girmeden yılbaşı gecesi ne yazık ki bunların hepsi bitti. Dış güçler, dış güçler diye bu milleti yıllarca kandırdılar. Değerli arkadaşlarım, millete yıllarca yalan söylediler. Şu anda iğneden ipliğe her şey fiyatı artıyor Türkiye'de. Bir tek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığının fiyatı düşüyor. 500 bin doları koy cebine, bankaya yatır. 3 sene çekmeyeceğini garanti et, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını kap. 250 bin dolara bir ev al, anında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın. Dış güçler bile bunu yapamazdı. Bu memlekete yaptığı bu kötülüğü dış güçler bile yapamaz. Değerli arkadaşlarım, bir de bu sokağa çıkma meselesi var. Bütün yurttaşlarımıza sesleniyorum. Oyuna gelme, sandığa gel. Aman oyuna gelmeyin. Sıkıntılarınızı biliyorum. Zor geçindiğinizi biliyorum. Patlamak üzere olduğunuzu biliyorum. Aman oyuna gelip sokağa gel çağrılarına değil de bu sokağa gel çağrılarını oyuna gel olarak algılıyorum. Ben de diyorum ki sokağa değil sandığa gel diyorum. Yapılacak bir tane iş var. Önümüzdeki seçimde seçime katılım oranını %80'lerde değil %95'lerde yapıp Erdoğan'ı emekli etmek. Torun sevmeye gitsin. Yapılacak tek şey bu. Değerli arkadaşlar, Türkiye ekonomisi perişan durumda. 2,5 ayda dolar 9 liradan 18 liraya, şimdi 13,5 liraya gelmiş. Dalgalı dalgalı kur sistemi diyorlardı. Bunun adını değiştirsinler. Dalgalı kur sistemi değil bu. Fırtınalı kur sistemi bu. Yine Nebati'ye de bir çift sözüm var. Gözlerimdeki ışığı görmüştünüz diyor. Işığı gördünüz mü diyor. Gözlerindeki ışığı göremedim ama, bir ışık göremedim ama milletin çalınan rızıkını gördüm. Benim gördüğüm ışık değildi, çalınan rızıktı Sayın Nebati.
Milli Eğitim Bakanlığı'na da bir çift sözüm olsun. Milletin içinde bir okul müdürünü, bir öğretmeni azarlamak sana yakışmadı. Yakışmaz bu. Ödenek isteseymiş de ve gönderecekmiş. Sayın Bakan, sen kimi kandırıyorsun? Türkiye'de bütün okullara ödenek lazım. İstemelerine gerek yok. Okulları veliler finanse ediyor yıllardır. Bunu bilmiyor musun sen? Ayda mı yaşıyorsun? Ben bir öğretmen olarak o sana cevap veremeyen, sürülmekten korkan öğretmenler adına cevap veriyorum. Utanmazlığın lüzumu yok. Millet içerisinde okul müdürlerini fırçalama. Ödenek isterlerse verilmiş. Gönder o zaman, bütün okulların ödeneğe ihtiyacı var. Velilerden parayı toplamayın o zaman. Değerli arkadaşlar, bizim bakın 6 tane ilkemiz var. 1. Atatürk'ü tartışanla, Atatürk'ü eleştirenle, Atatürk'le problemi olanla bizim işimiz olmaz. 1. Terörün her türlüsünü kınamak şartıyla PKK'sı, IŞİD'i, FETÖ'sü, aklınıza ne geliyorsa. Terörün her türlüsünü kınayacaksın bizim işbirliği yapabilmemiz için. Rant elde etmeyeceksin. Ayrımcılık yapmayacaksın. Irk, din, dil, mezhep, cinsiyet. İlkelerimiz bunlar. Terörün her türlüsünü kınayan kim varsa işbirliği yaparız. Kınamıyorsa yapmayız. Cumhur ne millet. Tek yol memleket diyoruz. 50+1 almak için var gücümüzle çabalayacağız, uğraşacağız. Seçime 3 ay kala bakarız, konuşuruz. Bu iktidarı göndermek için gerekeni yaparız. Ama biz şu anda tek başımıza iktidar olacağız. Memleket Partisi'ni 50+1 alacağız. Bu iktidardan da, bu muhalefetten de kurtulacağız diye çalışıyoruz. Türkiye yol geçen hanı değildir. Türkiye büyük devlettir. Komşularında bir problem olduğunda kadınına, yaşlısına, çocuğuna yardım etmelidir. Ama 20-25 yaşındaki insanlar spor ayakkabılarını giyip sınırdan koşa koşa Türkiye'ye giriyorlarsa, Türkiye'ye doğudan girmek serbest, batıdan çıkmak yasaksa bu politika yanlıştır. Bu misafirlik fazla uzamıştır. Göndereceğiz, çaresi yok. Göndereceğiz. Komşularımızla da barışacağız. Esad'la da görüşeceğiz. Şam'a da büyükelçi atayacağız. Doğudaki, Van'daki sınırımızı düzgün koruyacağız. Girişlere engel olacağız. Afgan göçünü durduracağız.
Esad'la barışıp memleketlerine geri göndereceğiz. Bayramda gidip de bir hafta Suriye'de kalıyorsa, bir hafta sonra geri geliyorsa sınırları kapatırız. Giden bir daha geri gelemez.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Merhaba Aksaray. Hepinize.
Kolay gelsin.
Devretmeye, merhametini çekmeye, merhametine nail olmaya vesile olacak.
Mesafeyi koruyalım.
Muharrem abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Allah kabul etsin.
Haydi bak.
Sağ olun.
Teşekkürler başkanım. Dur bakalım, bakarız. Alırız tabii. Kolay gelsin. Nasılsınız? Hoşça kalın.
Bekliyoruz abi. Başkanım.
Ver bakayım sana bir selfie çekeyim.
Şarjım bitmişti.
Ben de çektim. Dur. Geri önce dur ya. Dur sonra sana, sen hazırla. Dur. Fizikle aran nasıl? Gel. Fizik konu ne şimdi bu aralar? Fizikle konu ne?
Şu an basit harmonik hareket.
Basit harmonik hareket.
Teşekkür ederim. Sen de benimle
Gel, gel kızım.
Ay, dersten çıktım, sizin geldiğinizi duydum.
Eyvallah.
Çok mutlu oldum.
Kaça gidiyorsun sen?
12 son.
Sayısalcı, eşit.
Dilci.
Dilcisin.
Evet.
Ver bakayım telefonunu.
Ay, Telefonum yok ama ya, unuttum, hızlıca çıktım.
Dur bir dakika, çek ya. Hah, kızım buradan alacaksın, tamam mı?
Çok mutluyum ya, sarılabilir miyim?
Korona var kız.
Hayır, kapatın.
İyi, sarıl bak. Sağ ol. Tamam.
Ay ya.
Hadi yavrum, başarılar.
Size çok güveniyoruz.
Tamam yavrum. Ben de olayım mı fotoğrafta?
Sen de ol.
Kolay gelsin.
Süleyman. Süleyman sağda.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Boş ayakkabı kutusu var mı?
Aha.
Dolar koyacağım. Partiyi bir açalım. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Abi ne?
Hayırlı işler. Nasılsınız? Nasıl işler?
Elhamdülillah. Ne iş bak, dükkana bak. Ne görüyorsun?
Ne millet tavuk döner de yiyemiyor mu?
Tavuk döneri nasıl yiyecek? Tavuğun kilosu kaç lira oldu?
Evet.
Hiç ne dile getiren var. Tavukta şu artış var. 8,75 liradan şu anda tavuğun kilosu 40 lira.
8.75'ten 40 liraya çıktı.
40 liraya çıktı.
Ne kadar süre içinde?
Doları mana ediyordular biliyor musun?
Evet.
Diyordular ki işte dolar çıkıyor. Dolar çıktı. Dedim ki telefon açtım. 50 kuruş düşürün de dişimi kırayım dedim ya. Hani doları mana ediyorsunuz ya. %200. İşte görüyorsunuz öğlen saati. Öğlen saatinde yani lokanta bu şekilde mi olur? Ben tavuğu çıkaracağım. Tavukla tavuğun sadece ve sadece arasındaki rakam, fiyat rakamı 1260 lira günlük. Ben vallahi buraya geldim. Oldu oldu olmadı kapatacağız yani. O dereceye geldik yani. Bankalar, krediler hepsi üst üstüne.
Bu bankada bu Merkez Bankası politika faizini 14'e düşürdü. Bankadan kaçla alıyorsun? 38 mi?
Vallahi kim ne derse desin ama biz gerçekten çok zor durumdayız. Yani ekmek falan götüremez olduk o şekilde yani.
Bir öpücük gönder dedi. Yap hadi. Hadi gönder. Hadi böyle yap bakayım. Yap bakayım. Hey seni gidi. Seni gidi. Çek. <laughs> Ya güldürürüm işte öyle bak. Çek. Kolay gelsin.
Türkiye'nin umudu, Türkiye'nin gururu.
Kolay gelsin. Tamam abi. Getir sana selfie çekeyim gel. Gel ya. Elektrik artarsa, doğalgaz artarsa iğneden iple her şey artar. Yani mazot uçmuş, benzin uçmuş, elektrik, doğalgaz uçmuş. Dolayısıyla maliyetler uçmuş. Herkes kan alıyor. Emekli geçinemiyor. Çiftçi hayvanına yem alamıyor, gübre alamıyor. Üretim durmak üzere. Türkiye'nin acilen, Türkiye yönetenlerin acilen aklını başına toplaması lazım. Eğer bu kış gübre atamazsa çiftçiler, verim iyice düşecek. Seneye yaza görün bakın ekmek kaç para olacak. Yani insanları kandırmakla olmaz bu iş. Faizi düşürdüm. Neyi düşürdüm faiz? Hikaye anlatıyorsun millete. Git bankaya da faiz düşmüş mü gör. Git bakalım tüketici kredisi çek. 14'ten mi çekiyorsun, 38'den mi çekiyorsun? Git bankaya gör. İnsanları kandırıyorlar. Yalan söylüyorlar insanlara, yalan. Değerli arkadaşlar, Eylül ayına geri dönelim. Eylül ayında 8,5 liraydı dolar.
Faizler 18'di, enflasyon 19'du. Bugün faizler, bakmayın siz tabelada yazan 14'e. Bankaya gidin 36, 38, 40. CDS'ler artmış, kredi risk primleri artmış. Milletin umudu körelmiş, yok olmuş. Ama şunu söylemek istiyorum. En karanlık andan itibaren aydınlık başlar. Tek yapılacak bir iş var. Önümüzdeki seçimde Recep Tayyip Erdoğan'ı torunlarının yanına göndermek. Emekli etmek. Tek yapılacak iş. Ne bu iktidarla olur, ne bu muhalefetle olur. İktidar sorumlu olarak 5 marketi gösteriyor. Muhalefet de marketlere mektup yazıyor. Ucuza ver, gelince ödeyeceğim diyor. Sorunu kavramamış ikisi de. Sorun bir, ekim alanları azalmış. Çiftçi ekmiyor. Pahalılık ondan geliyor. İki, kuraklık var. Üç, gübre atamıyor. Dört, köprü pahalı, otoyol pahalı. Beş, elektrik pahalı, doğalgaz pahalı, mazot pahalı, benzin pahalı. Asgari ücret diye asgari ücreti arttırırken açıklamayı Erdoğan yapıyor. Memura zammın açıklamasını Erdoğan yapıyor. Ama yılbaşı gecesi elektriğe %125 zammı açıklayan yok. Böyle bir dünya olur mu? Başkomutanım diye hava atıyor. Hatay'da şehit olduğu zaman şehidin haberini Hatay valisi yapıyor. Sözde iyi bir şey varsa açıklamayı yapıyor. Kötü bir şey oldu mu kaytarıyor, kaytarıyor. Marketlere ucuz verin diyorsun da Erdoğan. O zaman doğalgaza zammı kim yaptı? Mazota, benzine zammı kim yaptı? Gübreye zammı kim yaptı? Elektriğe zammı kim yaptı? Sen necisin? Allah'ın izni, milletin isteğiyle önümüzdeki seçimde bu kötü gidişten kurtulacağız. Onun için sloganımız tek. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Davası uğurlu musun?
Hemşireyim.